Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yine ben geldim. Fasulye ekmiştim, bakalım nasıl olmuş. Ana. Ya bu ziraatçılar da gerçekten bir şey bilmiyor ya. Aman. Bana dediler ki yer fasulyesi, şeker dediler. Kaç kere de sordum bak, yer mi sırık mı? Yer abla, yer yer. He yer, göğe çıkmış aha. Yer. Ya aman. Ben de diyorum ki şimdiye kadar dökmüştür ha. Vermiş ha buradan iki tane. Aman aman. Ha, bir de burada vermiş. Tüh. Şuna bak ya. Bayağı da dikmişim de. Özellikle sordum. <laughs> Arkadaşlar size bir şey diyeceğim ya. Benim öyle hani video çekmek için yok ek, ekipman mıdır nedir onlardan veya bilgisayar falan, benim hiçbir şeyim yok. Öyle fazla düzenlemeyi de bilmiyorum. Hep buradan atıyorum. Hani bir hatam bir kusurum olursa kusura bakmayın, olur mu? Buradan ne çekebilirsem onu atıyorum. Şuna bak ya. Allah seni ne diyeyim adam. Neyse, geri kalan tohumu da bir şey bari. Daha ekmeye gerek yok. Tüh. Çiçeği de çok ama. Bak. Çiçeği çok da. Bizim bunu beklemeye vaktimiz yok. Çünkü domatesler o zamana kadar bozulur. Çünkü depe budaması yapıldı. Bakar mısın şuna? Sarmış. İyi sen çıkmışsın oraya. Ben seni vermiş olsam ben seni nasıl toplayacağım orada? Allah'ım yarabbim. Allah Allah bak bak. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Döktüğünü alırız. Böyle işte. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.